Evet beyler, bugün J iki M beş ile oynayacağız. Japon ağacında hemen şurada görebilirsiniz, J iki M üçün altında J iki M beş var. Rank dörtte bulunuyor. beş nokta yedi B R'da bulunuyor bu uçak. Şöyle Battle'dan başlatayım. Teknik değerlerine bakalım. dört adet yirmi milimetrelik topu var ki gayet yeterli. Model bir ve Model iki olmak, olmak üzere J iki M üç gibi. Hızı altı yüz on beş kilometre bölü saat. Turn time on dokuz saniye, rate of climb'ı da on yedi nokta beş saniye fakat e, maksimum repair cost'u on bir bin gibi çok yüksek bir e, repair cost'u var. Hatta J iki M üç ile karşılaştıralım. on beş binde o da. O daha O P bir uçak. Şöyle görüyorsunuz. İkisi biraz daha iyi hızı, turn time'ları. İkisi de aynı dönüş süreleri, ikisi de aynı. Fakat J iki M üç daha iyi tırmanıyor. Onu da belirteyim. Silahları da ikisi, ikisinde aynı. Fakat bu uçak neden beş nokta yedide bulunuyor? Açıkçası ben de bilmiyorum. J iki M üç neden beş nokta üçte? Belki hızından dolayıdır ki çok az bir fark var hızından. Şimdi savaşa giriyoruz. Bu uçağı bu arada kimse önermedi, yani oyna demedi. Sadece Akutan Zero bu uçağı geliştir dedi J iki M beşi. Evet, burada başlıyoruz. on yedi dakika bence yeterli. yirmi almayalım. Universal mermi aldım hepsinde. Şöyle görüyorsunuz, sekiz yüz metre aşırtma atışı ve on saniye sonra başlıyoruz. Diğer mermileri de alabilirdik. Özellikle stealth tavsiye ederim, stealth kullanmanızı. Fakat bu oyunda kullanmayacağız. Evet, şöyle biraz sesi değiştireyim, sizde değişmeyecektir. Bu arada oyunda otomatik ya, flaplar take off pozisyonuna geliyor. İki kez basmak zorundayız bunları kapatmak için. Ayarlarda da bulamadım. Sanırım zorunlu bir değişiklik olmuş Gaijin için. Evet, beş nokta yedide başladık. Şapşik gitmiş. D on üçüne bomba almış. Biz direkt şöyle düşmanın üzerine doğru tırmanacağız ki şöyle yirmi bir derecede tırmanmaya başlıyorum. Evet, takıma bakalım. üç tane bombardımanımız var. altı nokta üçlerle oynuyoruz. Yani beş nokta üç altı nokta üç maçındayız şu an. N bir K bir J var. İyi. Şu bomba almış. Neden böyle bir şey yaptı? Açıkçası ben de bilmiyorum. Biz buradayız. J iki M beş. Diğerleri de Japonlar, Almanlar ve <clears throat> Japonlar olarak varız. Karşımızda da işte Amerikanlar, Sovyetler, Çinliler, İngilizler ve İsrail var. Şöyle smoke'ları kapatayım. Doğrudan aa, biraz daha sola kırayım hatta. Düşmana doğru tırmanıyoruz. O P bir uçak dedi. Efsanevi pilot Akutan Zero bu uçak hakkında.
Şöyle biraz daha arttırıyorum. Karşımızda bizi geçebilecek olan var mı bilmiyorum. Belki P elli bir H'ler vardır. Bizden daha iyi tırmanacak olanlar. Şöyle ko- kokpitin içerisinden de bakalım. Görüyorsunuz placeholder değil ki güzel gözüküyor kokpiti. Şöyle arka tarafta boş. Görüyorsunuz tam simülatörde oynamak için. Ön tarafta da kurşun geçirmez camımız var. Ki bunun sebebi bence bombardıman uçaklarına karşı, yani bombardıman uçaklarının savunma sistemleri pilotu vurmasın diye başından, göğsünden şöyle görüyorsunuz Japonca yazılar. Evet, bir tane bombardıman geliyor. Açıkçası B altıya benzettim. B E altı olabilir. Ki War Thunder Show'da bir tane videosu vardı. beş tane adamı alıyor. B altı şöyle şu an base'in o tarafta. Birazdan gözükecek. Evet, bu uçakların dezavantajından biri şu motoru çabuk ısınıyor. Biraz sorunlu. E, T U iki de Ju iki yüz seksen sekizi avlamaya çalışıyor. Orada görüyorsunuz. Evet, B E altı asla arkasında olmamanız gereken bir uçak. Bombardıman uçağı Sovyetlerin, ki bende de var premium bu uçak. Evet, biri anti-mech başlattı. East Pac-Man yer hedeflerine saldıracak para için. Evet, şöyle haritadan da bakalım. Bizim takım genelde şu tarafa gidiyor. Bu tarafta savaşı yoğunlaştıracak. Evet, B E altıyı aldılar. Tebrik ediyoruz ki zor bir uçak. Savunmalı, savunması çok iyi çünkü. Evet, bizim Ju iki yüz seksen sekiz de karşıdaki hedefi yaktı diye gördüm ben de F iki G biri. Ya da yakmamış, evet, F iki G bir ateş ediyormuş. Evet, A yedi M de geldi. Biz de yavaş yavaş şöyle şöyle flak atışları da başladı yerden. Evet, şuradaki hedefe gidelim. Ee, gördüm bir tane uçak.
Spitfire'a doğru manevra yapıyorum. Yüksek hızda turn time'ı çok ciddi anlamda düşüyor. Onu da belirteyim. Evet, sağ tarafımız koruma altında. Evet, az daha çarpışıyorduk. Hemen görüyorsunuz çok zor dönmeye başlıyor yüksek hızda. Buna dikkat edin. Evet, burada çok fazla oyalanmamamız lazım. Evet, motor aa, ciddi derecede hasar aldı benim. O yüzden buradan uzaklaşıyorum. Evet, motor öldü şu an. Artık aa, son manevralarımı yapıyorum. Şöyle yakında inebileceğim bir havalimanı var mı? Oraya da baktım. Evet, oyunu aldık. Ee, görüyorsunuz. Şurası yol mu, nehir mi anlayamadım açıkçası. Fakat aa, zorunlu iniş yapıyorum artık. Çünkü tüm motorlarımı kaybettim. Tek motorum var zaten. Tek motorumu da kaybettim.
Evet, iniş takımlarını son anda kapatıyorum ağaçlara çakılmamak için. Yoksa ağaçlara çakılacağım. Ve oyunu burada noktalıyorum. Salt Fish şu aslında almıştı beni. Ve oyun burada noktalanıyor beyler. Şimdi hangara dönüyorum. İki tane hedef aldık. Gayet yeterli bence ki biri kolaydı. Diğeri de motor ölüyken aldık. Evet, bu kadar da para kazandık. Fakat iki tane yüzde on beşlik booster da kullandım. Burada gösterecek mi bilmiyorum açıkçası. Fakat iki tane booster'ım da vardı. Hatta şöyle göstereyim. Şu yüzde on beşlikler de çalışıyordu. Yani şu gelen paraya aldanmayın. Zar zor maliyetleri karşıladık. Evet, şurada gösteriyormuş. Battles'ın altında. Diyeceğim şu, bu uçak hakkında J iki M üçten açıkçası bariz bir şekilde daha düşük performansı var. J iki M üç ile oynamanızı tavsiye ederim. Neden beş nokta yedide olduğunu ben bilmiyorum. İkisinde silah sistemleri aynı. Bu uçağın yüksek hızlarda turn'ü düşmeye başlıyor. Yani turn zamanı, dönüş zamanınız çok zorlanıyorsunuz uçağı döndürmekte. Fakat nispeten dört yüz kilometre bölü saatte döndürmeniz kolay, kolaylaşıyor bu uçakta. J iki M üç açıkçası biraz daha kolay geldi bana. Oynamak isterseniz tavsiye ederim. Yine O P uçaklardan biri ki repair cost'undan görebilirsiniz. on bir binlik bir repair cost'u var. Fakat J iki M üçün yanına yaklaşamaz. on beş bin gibi çok yüksek. En O P uçakları zaten rank, rank dörtte. Japonların yaklaşamayacak O P uçaklardan biri J iki M beş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.